Muhteşem balıkçıların değerli takipçileri, kıymetli hobidaşlarımız, değerli dostlarımız. Dün ekibin yarısı Zeytinbeli'deydi. Fırtına patladı, hava patladı, herhangi bir şey çıkmadı. Ondan önceki gün biz Zeytinbeli'ndeydik. Ömer Hoca ile birlikte yedi sekiz parça bir şey aldık. Onları paylaşacağım. Bugün dayanamadım arkadaşlar. Hava saat ona on buçuğa kadar rüzgar çok ama yumurtalığa geldim. Bugün yumurtalıkta avlanacağız arkadaşlar. İki tane kamış çıkardım arkadaşlar. dört elli, sekiz binlik ve dokuz binlik makina. Gezer ve su üstü kurşunlar kullanacağım arkadaşlar. Hava bu şekilde, yağmur başladı. Rüzgar çok fazla yok. Yemimiz arkadaşlar, karidesimiz, boru kurdumuz, sülnezimiz. Yağmurdan saklanmak için de Oğuz abi bugün misafirimiz. Oğuz Bey utanmayın lütfen.
Sanmıyorum. Balıkçı değilim.
Oğuz Bey'le şöyle bir tente yaptık arkadaşlar. Şuraya konuşlanacağız. Taştan ocağımız, tüpümüz, masamız, sandalyemiz. Yağmurdan bizi koruyacağını inanıyoruz çadırın. Ee, bugün bir dostumuzu daha getirdik. Evet Oğuz Bey, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi inşallah balık yakalarız.
İnşallah. Daha önce çıktın mı hava üstad?
<laughs> Hayır, ilk defa.
İlk defa. Peki nasıl bir organizasyonda? Yoruldun mu?
Yani çok da yorulmadım ya. O kadar da zor bir şey değildi aslında. Hatta keyifliydi.
Malzemelere indir. İyi.
Daha iyi bir kaliteli e, biz kendimize çadır alırsak daha iyi.
<laughs> Çadırımız var.
<laughs>
Bu sadece suyu kesin diye kurduğumuz bir branda. Çadır değil.
Tamam peki.
Bizim iki artı birimiz var, üç artı birimiz var, çadırlarımız var Oğuz Bey.
O zaman bir dahaki sefer çadır kuralım biz.
Çadır mı kuralım? Çadır kurmak başka bir şey. Ama kuralım. Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlarımız. Yağmur başladı. Rüzgar ağaçlarda göründüğü gibi esiyor. Yavaş yavaş takımlar elimizde kurulmaya başlıyor. Oğuz abiye de bir tane e, videoda göreceksiniz. Önceki videoda Şevki'nin kamışı beni çıldırtmıştı iki gün önce. Onu Oğuz abiye vereceğim. O da atacak. Sarı kamış diye nitelendirdiğimiz kamış. Değerli dostlar, hobidaşlarımız, oltası olan herkese rast gelsin. Çektiğiniz balık büyük olsun inşallah. Saygılar, görüşmek üzere. Arkadaşlar takımlarımı hazırlıyorum. Bu şekilde bir fır döndü. Klips altına fır döndü. Ben iki iğne kullanıyorum. Üçlü fır döndüyle kısa bir köstek, kısa bir kol yapıyorum on iki santim civarında. Onun aşağısına doğru bir üçlü fır döndü daha. yüz yirmi gram yüzden kurşun kullanıyorum arkadaşlar. Ve onun arkasında uzun bir hırsız yapıyorum. Uzun kola genelde sünnezi takıyorum. Kısa kola boru kurdunu takıyorum. Şimdi arkadaşlar nasipse bismillah diyeceğiz. Atış yapacağız. Oğuz abi rast gelsin, al bakalım.
<laughs> Rast gelsin. Aldım.
Atış yaparken çekelim. Birini kısa mesafeye atacağım. Diğerini uzun mesafeye atacağım. Yumurtalık kaledeyiz. Atarken arkadaşlar kalamanın kapalı olması, mümkünse kamışın ucunun düğüm olmaması gibi şeylere özen gösterelim. Normalde malzemeler çok pahalı. O yüzden patlıyorlar.
Oğuz abi, senin şansına inşallah bugün.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Hava mis gibi. Yumurtalık kaledeyiz arkadaşlar. Ben gerilmeden atıyorum. Kurşunu yere değdirmiyorum. Dengede paralel tutuyorum arkadaşlar. Şu istikamette bir kırk beş elli metre civarı atmayı planlıyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, düştüğünü gösterecek misin Oğuz abi? Tam istediğimiz yerde oltamızı aşağıya alıyoruz. Zilimizi takıp değerli dostlar oltamızın boşluğunu alıyoruz. Oğuz abi yukarıyı görebiliyor musun? Makineyi. Oltamızın boşluğunu alıyoruz arkadaşlar. Kalamamızı da hafif gevşetiyoruz. Bu şekilde dostlar. Rastgele görüşmek üzere. Kıymetli dostlar, saat bir oldu. üç takımla sudayız. İki gün önce beni çıldırtan sarı bugün hareketsiz. Közde kahvemiz, çayımız, muhabbetimiz, misafirimiz Oğuz abimiz. Ama saatlerdir sadece bir kere vurdu. Saat sıfır sıfır kırk dört. Hayırlısı olsun bakalım diyoruz. Muhabbete, sohbete devam ediyoruz. Selamlar dostlar. Değerli dostlar, saat üç. Şurayı hemen önümüze ağ sermişlerdi. Ağ az önce kaldırdılar. Ben de yeni fark ettim. Ufak ufak vuruyor. Oğuz abi uyudu. Tek başımayım. Bakalım inşallah. Kıymetli hobidaşlarımız merhaba. Muhteşem balıkçıların değerli takipçileri. Kıymetli hobidaşlarımız, değerli dostlarımız. Bugün bir kaçamak yapalım istedik. İşten sonra Zeytinbeli sahiline geldik. Ee, benden Ömer Hoca iki saat üç saat kadar önce geldi. Ben anca işi bitirip geldim. Takımları ben suya indirdim.
Bir iki atar atmaz vuruş aldım. Ömer Hoca'ya doğru yürüyorum. Hocam nasılsın dedim. İyiyim dedi. Nasıl dedim, hiç vurdu mu dedim. Hayır vurmadı abi dedi.
Manzara güzel.
Manzara güzel dedi.
Ortam güzel, hava güzel.
Ortam çok güzel dedi. Ben o zaman dedim kovada elimi yıkayayım dedim. Kovaya doğru gittim ki ne göreyim? Kovada yine iki tane eşek mırmırı var Ömer Hoca'nın.
Senden önce onlar abi.
Benden önce aldığı balıklar. Ben halini hatırını sorarken hocamın, hocam zaten kovaya iki tane koymuş maşallah. Oltası olan tüm dostlar, tuttuğunuz balık büyük olsun. Rastgele, keyfiniz bol olsun.
Hepimize rast gelsin.
Var mı Ömer Hocam diyeceğim bir şey?
Abi herkese rast gelsin.
Rastgele, haydi bakalım.
Yine bakalım.
Evet. Ömer Hoca'nın oltası bende, ben çekiyorum.
Ne var? Bir tane mırmır.
Evet.
Oo güzel.
Güzel. Gel bakayım buraya.
Güzel boy. O çupra olabilir ha. Göremiyorum ama. Boy güzel değil mi?
Çok güzel, evet.
Evet, boy çok güzel.
Çok güzel. Hoş geldin paşam.
<laughs> Gecenin güzeli bak.
Ho ho.
Ağlıyordum o kadar değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Ses yapmıyor bilmem ne yapmıyor diye.
A aynen öyle. Gürültü yok, patırtı yok. Ama Ömer Hoca'nın kısmeti bu.
<laughs> Değil mi? Süper.
Ömer Hoca'nın kamışıyla o çekiyordu. Ben aldım, ben çektim arkadaşlar. Ömer Hoca'nın balığıdır bu. Selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Eyvallah.
Dostlar, diğer tarafa koşarken ben Ömer Hoca'dan bir atak daha. Geldi mi kıyı Ömer? Dur bir saniye. Vallahi artık yoruldum maşallah ya. Koy kazığı yere. Evet. Bakayım.
Al abi. Güzel bir mırmır.
Evet abi, gayet güzel. Gayet güzel.
Senin şeyini alacağım.
Al maşallah. Gayet güzel maşallah. Evet arkadaşlar. Kova doluyor. dört beş parça burada var. Bir de burada var. Hadi bakalım rastgele Ömer Hoca.
Eyvallah abi. Hepimize rast gelsin.
Haydi ya, beni öldürdü bu olta ya. Bir daha getirmeyeceğim Şevki'nin kamışını yani.
<laughs> Seni valla bildiğin
Ne, nefesimi kesti. Koş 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 koş. Arkadaş. Evet arkadaşlar. İğne balık. Ne bunun ismi? Balık çıkarıcı. İğne çıkarıcı mı?
iğne çıkarıcı. Ben seni de gördüm. Daha önce görmedim bunu.
<laughs> Vallahi ben de onu aldım, çantaya koydum ama hiç kullanmadım. Bugüne nasip oldu.
Evet.
Hadi bakalım rastgele dostlar. Zeytinbeli avımız devam etmekte. Evet arkadaşlar, Ömer Hoca'dan bir hareket daha. Hemen benim arkama olabilir dedi. Kovalar bakın doluyor. Ömer Hocam geliyor mu?
Abi ufak bir
Ufak. Oo, ona da vuruyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel vurdu. Nerede? Uzaktasın yine galiba.
Evet biraz. Uzakta gelen yok.
Uzakta gelen yok. Sağlık olsun. Buna güzel vurdu. Hadi bir daha vur görelim. Haydi bakalım. Evet, bir daha vurdu Ömer hocam. Arkadaşlarımız inşallah bu ana canlı şahit olurlar. Bakın nasıl güzel vuruyor. Hadi al artık onu. Evet Ömer hocam. Ufak bir şey var galiba. Bir bak istersen oltana. Canlı şahit olduk ama. Var mı? Yok mu? Hadi bakalım. Vuruş güzeldi ama. Haydi rastgele dostlar.
Olcan Usta'nın sabrını zorlayan diğer kamışın yanındayız.
Hakikaten bugün Zeytinbeli'nde bugün benimle oynuyor balıklar ya.
<laughs>
Yani yok.
Yok mu?
Şaka gibi ya.
<laughs>
Çat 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 vurup da
Bir sağdan bir soldan on dakikadan beri
şey gibi oldum ya. Sağa koş, sola koş.
en azından manzaramız çok güzel be.
Al. Bak bak kamışın ucuna bak.
Böyle mehtaplı yakamoz.
Hakikaten şaka gibi ya.
Boş.
Yani.
Bakayım yine güçlü bir aksiyon aldık ama inşallah bu da şaka değildir. Ne diyorsun abi?
Abi bu kamışı, bu makineyi kıracağım.
Ha? Dur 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 deme öyle. Ama gördük abi nasıl salladığını.
Ya bu kaç? Abi defalarca ya.
Nasıl yatırdığını.
Sanarsın ki kara kulak çatal kuyruk gelecek ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak.
Allah Allah.
Bak.
Allah Allah.
Yemin ediyorum şaka ya. Ya bir, bir, bu nasıl bir iştir ya? Kamış kırılacak. Zil yerinden uçuyor. Balık yok.
Bir daha at.
Abi yok, ben ben
Çekmeyelim, çekmeyelim. Bir daha at, çekmeyelim.
yemin ederim bu nasıl, bu nasıl bir kamış?
Bakayım ne olacak.
Şevki'nin makinesi, Şevki'nin kamışı.
Sabaha kadar bekletelim abi bunu biz.
Abi yirmi kere beni götürdü getirdi, gördün ya.
Gelecek ama en sonunda.
Nasip.
Yetişebilecek miyim acaba? Olcan abi almış zaten.
Ee,
Oh güzel. Güzel.
gel bakalım. Günün siftahı Ömer Hoca. Gel. Gel. Evet.
Güzel. Güzel Lidaki ha?
Günün siftahı. Sarkoz gibi geldi bana.
Yok güzel güzel.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Aha.
Bismillah. Rastgele dostlar. Rastgele arkadaşlar.
Hadi bakalım hayırlı olsun günün güzeli.
İnşallah.
<laughs>
Aynen. İki mırmır Ömer Hoca. Bir tane bize nasip etti.
Hadi bakayım inşallah gelecek daha.
İnşallah tüm dostlara inşallah.
Olcan abi koşturdu.
Koşturduk da.
Ee,
O kadar çok vurdu ki buna. Yani yatırdı. Allah Allah.
bu kamış bugün sene
Bu kamış bugün beni çok yordu ya.
bildiğin sabrını sınıyor.
Ya bir de alışık değilim. Hafif, küçük.
Aralıksız on beş dakikadan beri o zili çaldı. Yatırdı.
Bak ya.
Adam koştu geldi boş. Böyle bir şey var mı ya?
Resmen var ya bana dalga geçiyor ya.
Böyle bir şey var mı ya?
Dostlar, sabah saat sabaha karşı dört. Ömer Hoca sarıyor. Ee, şeydeyiz. Zeytinbeli, evet.
Bir mırmır daha.
Bir mırmır daha. Doymuyor. Bugün mırmıra doymuyor Ömer Hoca. O ne?
Diğerini de çekmişim değil mi?
İnir aşağı dur. Ömer Hoca mırmıra doymuyor.
Heh.
Gene eşek mırmır. Güzel bir mırmır.
Aparatımız nerede hala?
Aparat orada, evet.
Mucize aparatı. <laughs>
Mucize aparatı. <laughs> Balık çıkartma aparatı. Gider ayak tam toplanıyorduk arkadaşlar. Artık yorulduk. Sabah saat dört oldu. Yani şu küçük olta beni çok yordu. beş yüz elli kere vurup beş yüz ellisini de boşa çıkar mı? Çok enteresan ya.
Evet. Sevdiğin aparat Ömer Hoca.
Ha, kullanışlı. Kullanışlı da şimdi niye çalışmadı? Hoppa, şimdi çalışmadı. Ama eski usul.
Ka- kamera kaydı var ya.
<laughs>
Şurada karavanda insanlar var. Evet, çıkardık. Kovaya doğru götürelim.
Dikkat, şey dikkat abi.
Sıkıntı yok. Kovaya doğru götürelim. Evet, dolsun kovalar, dolsun kovalar. Dolsun kovalar maşallah, maşallah, maşallah. Ömer Hoca kapanışı yaptın.
Dur bakalım, şunlardan da çıkar inşallah.
<laughs> İnşallah, hadi bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar toparlanıyoruz yavaş yavaş. Zeytinbeli, Yumurtalık Zeytinbeli plajdayız.